Evet, şimdi brownie kek yapıyorum. 2 adet yumurtamı kırıyorum. Evet. <laughs> Kazaya uğradı. 2 adet yumurtamı kırdım. İçerisine şöyle bir su bardağı toz şekerimi ekliyorum. Şimdi bunları bir güzel çırpıyorum. Evet, şimdi çok güzel bir şekilde karıştırdım yumurta ile şekerimi. İçerisine bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ. Ben şöyle bu sefer bir paket çikolatalı pudingle deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Kakaolu çikolatalı pudingle deneyeceğim. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, 2 su bardağı da un koyacağım. Şöyle bir açmadan karıştırayım. Biraz daha böyle şey olmasını istiyorum. Renginin koyu olmasını istiyorum. Şu bir yemek kaşığı da kakao koydum. Şöyle koyayım. Şöyle koyarken yapıyorum. Evet, şimdi 2 su bardağı unumu koyacağım.
Çok az daha un istiyor. Çok az daha un koyacağım. Şöyle şu kadar yeterli. Evet, şimdi sosumuz için de gerekli malzemeler: 1,5 su bardağı süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, sonra 1 su bardağından bir parmak az şeker, 3 yemek kaşığı kakao. Ben biraz da içine çikolata koydum. Şimdi bu kekimizin üzerine sosu olacak. Şimdi bu kaynayana kadar pişiriyorum bunu. Sonra da soğumaya bırakacağım. Evet, gördüğünüz gibi kekimizi çıkardık. 180 derecede yaklaşık yarım saat kadar pişti. 30-35 dakika ben turbo fırında pişirdim. Şimdi sosumuzu dökmeden önce ilk baş bir güzel kesiyoruz. Şöyle çevireyim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel pamuk gibi olmuş. Umarım tadı da öyle güzeldir. Sosu dökmeden önce keserseniz çok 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 iyi olur. Sosu döktükten sonra çünkü çok zor kesersiniz. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 parçaya böldüm. Şimdi sosum da burada. O da soğudu. Şöyle döküyorum üzerine.
Tencerede kalanı da şöyle. Tamamdır. Evet, brownie kek, ıslak kekimiz bu kadar. Deneyecek olanlara da şimdiden afiyet olsun. Evet, gördüğünüz gibi brownie pastamızın son hali. Ben üzerine biraz şöyle çikolata da koydum. Kalınlığı falan böyle harika. Sosu da aynı şekilde. Şimdi hatta eşim de yiyor. <laughs> Gördüğünüz gibi <laughs>
Evet arkadaşlar, çok lezzetli. Ben neredeyse ekmekle tabağı sıyıracağım.
Tabağı sildi süpürdü. İki dilim koymuştum ona. Çoktu bilmem neydi falan dedi de. Bir üçü de gider herhalde.
Bunu da yiyeceğim şimdi.
Yiyecek misin gerçekten?
Evet.
Afiyet olsun. Bana diyor ki bundan yine yap diyor, istiyorum diyor. Bunu bize yapmamıştım.
Bence sen marketten hazır kek al, oraya onu götür, bunu biz yiyelim.
Herhalde. Oldu canım. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim, sağ ol.